Kendimi nasıl daha iyi tanıyabilirim? Bugünkü videoda size birazdan bahsedeceğim 4 soruyu sormanızı rica edeceğim ve bu 4 sorunun ardından kendinizi daha iyi tanıyacağınızı garanti edebilirim. 1. Kendinizle olan ilişkiniz nasıl? Kendi vücudunuz, kendi hayalleriniz, kendi diyetiniz, uyku düzeniniz, genel olarak kendinizle ilişkiniz nasıl? Bu soruyu lütfen kendinize sormanızı istiyorum. 2. Çevrenizle olan ilişkiniz nasıl? Yeterince sosyal olduğunuzu düşünüyor musunuz? Eğer yeterince sosyal değilseniz sizce bunun sebebi ne? Eksik olan bir şey mi var? Veya eksik olan bu özelliğiniz değiştirilebilir bir özellik mi yoksa değiştirilemeyecek bir özellik mi? Lütfen bu soruyu kendinize bir sorun. 3. Partneriniz ve ailenizle olan ilişkiniz nasıl? Burada da yakın ilişkilerinizle olan denklemlerinizi aslında birazcık sorgulamanızı istiyorum. Genelde kazan kazan ilişkisi içerisinde misiniz? Yoksa insanlarla biraz daha zehirli, biraz daha toksik ilişkiler içerisinde misiniz? Veya sürekli benzer tipte partnerlerinizin olmasının sizce sebebi ne olabilir? 4 ve son, dünya ile olan ilişkiniz nasıl? Kültürünüz, varsa dininiz, manevi duygularınız, özetle genel olarak dünyaya bakış açınız nasıl? Karanlık, bu dünya çok tehlikeli bir yer, böyle mi düşünüyorsunuz yoksa umut verici, heyecanlı, keşfe değer bir sıfatlarla mı dolduruyorsunuz bu düşüncenizi? Bu 4 soruya cevap verdiğinizde size çok rahat bir şekilde garanti edebilirim ki kendinizi çok daha iyi bir şekilde tanımlamış olacaksınız. Benzer içerikler için lütfen takipte kalın.